Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bileğimde gördüğünüz çoklu bilekliğin yapımını göstermek istiyorum. Asıl modeli şu ortadaki sarmal model. Ben tek bırakmak istemediğim için yanına şöyle farklı iki tane zincir şeklinde bileklik daha ekledim. Yani bu şekilde çoklu olarak çok daha zarif ve güzel oldu. Şimdi model yapımında kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum. Şu orta kısımda, yani ana bileklikteki asıl göstereceğim bileklik modelinde mavi boncuklarımız 8 numara. Şöyle göstereyim. 8 numara mavi boncuk kullandım. Orta kısmında en göze çarpan rengimiz 11 numara turuncu kum boncuk kullandım. Şu gold detaylarımız 2 milimlik kristal. Bu 0,8 milimlik kobra zincir, çelik tel, geniş şöyle üçlü bileklikleri toplamak için geniş halka, şöyle midye kapama, midye kapamaların içerisinde kullanmak için bit kapama, papağanımız ve boncuk ipimiz var malzeme olarak. Bunların hepsini detaylı olarak videonun altında açıklamalar bölümüne listeleyeceğim. Oradan da detaylı olarak malzemelerine bakabilirsiniz. Şöyle modelimi de göstereyim. Vakit kaybetmeden yapımına geçebiliriz. İğnemize ipimizi taktık. Bir miktar. Şu turuncu olanlar 11 numara. Şu mavi olanlar da 8 numara kum boncuğumuz. Şimdi bir tane stop boncuğu alıyoruz. Bu daha sonra çıkartmak için bunu takıyoruz. Ve şöyle ürünümüz bittikten sonra aparat takma yeri yapabileceğimiz kadar bir ip ayırıyoruz. Şöyle başla. Sonra stop boncuğumuzun içerisinden şöyle bir tane geçiş yapıyoruz. Bu tutucu boncuk çalışırken baş kısımda düğüm atmadığımız için gevşeme yapmasın diye böyle boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Şimdi bir tane turuncu boncuk ve bir tane mavi boncuk alıyoruz. Yani biri 8 numara, biri 11 numara. Şöyle odağa yakınlaştırayım bir saniye. Evet. Şöyle göstereyim. 11 numara ve 8 numara iki tane boncuk aldık. Aşağıya gönderdik. Şimdi şu tutucu boncuğumuz iptal. Ona geçmiyoruz hiçbir şekilde ve dikmiyoruz. Çok dikkatli oluyoruz burada. Turuncu boncuğumuzdan şöyle yukarıya doğru bir geçiş yapıyoruz. Geçişimizi yaptık. Şöyle yan yana geldi boncuklarımız. Şimdi tekrar bir turuncu, bir mavi alıyoruz.
Buradan sonrası bileklik boyunca hep aynı ilerleyecek. Bir turuncu, bir mavi aldım. Bakın şimdi şurada çok net belli oluyor. İpim üst taraftaki bir ip var. İki boncuğu birbirine bağlayan ipten karşıdan batıp önden çıkacağız. Şu ipin altından geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Karşıdan battık. Önden çıktık. İpten geçiyorum. Şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi burada şöyle başta çok küçük olduğu için tutmakta zorlanıyorum. Turuncu boncuktan ön taraftan turuncu boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Sadece turuncudan. Bir turuncudan yukarıya çıkıyoruz. Parmağımla kapatıyorsunuz demeyin. İşlemi yaptıktan sonra geçiyorum. Çünkü tutmak zorundayım. Küçük olduğu için. Şöyle sıkalım. Tekrar aynısını yapacağız. Şöyle bakın. Bunu üzerine ekledikçe şimdi buradan geçeceğiz. Sonra turuncu boncuktan yukarıya çıkacağız. Karşıdan geçeceğiz. Turuncu boncuktan yukarıya çıkacağız. Tekrar bir turuncu boncuk, bir 8 numara boncuk alıyoruz. Bu şekilde devam ettikçe sarmal bir görüntü oluşturacak. Aşağıdan geçtim. Bakın ipin altından geçiyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Şu şekilde bakın açılsın. Otursun boncuklar. Ardından en üstteki turuncu boncuktan alttan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz. Bakın. En üstteki turuncu boncuktan alttan yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle. Biraz uzadıkça çalışması daha kolay olacak. Aslında ilerlemesi de çok hızlı. Ama ilk başta tutmak çok zor olduğu için. Evet, bir turuncu ve bir mavi daha aldım. Tekrar şöyle alttan geçiyorum. Yerleştiriyorum. Boncuğu yana açıyorum. Şöyle bakın. Turuncu boncuktan, bu en üstte eklediğimiz turuncu boncuktan yukarıya geçiyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Tekrar 2 boncuk aldım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Alttan geçiyorum. Çektim. Şöyle bakın boncukların sağa sola açılmasını sağladım. Turuncu boncuğumdan yukarıya geçtim. Yerleştirdim bakın. Hemen dönmeye başladı zaten. Turuncunun etrafında maviler dönecek. Böyle uzatalım. Tekrar bir turuncu, bir mavi. Şöyle bakın turuncudaki iplerin arasındaki, boncukların arasındaki ipten geçiş yaptım. Alttan. Sonra sağa sola açtıktan sonra boncuklarımı turuncu boncuktan aşağıdan yukarıya geçiş yaptım. Aynen devam ediyoruz. Bileklik yapacaksanız bilek ölçüsü boyunca kolye de yapabilirsiniz. Kolye zinciri de çalışabilirsiniz. Gözlük zinciri çalışabilirsiniz bu modelden. Yapmak istediğiniz uzunluk boyunca hep aynı işlemi tekrarlıyoruz. Aşağıdan yukarıya geçtim. Tekrar. Ve çalıştıkça yine arttıkça şöyle sarmal bir görüntü oluşturacak. Sıkı yapmaya gayret ediyoruz. Çok gevşek olmasın. Zaten yeteri kadar dökümlü bir model. Gevşek olduğunda formu çok hoş olmayabilir. Şöyle sıkı çalışalım. Evet. Mantık hep aynı. Bu şekilde uzatıyoruz. Ben bileklik çalışacağım yine. Bilek ölçümüze göre uzatacağız. En son aparat takma yerlerini nasıl yapacağımızı ayrıca göstereceğim. Tamamlayalım. Devam edelim. Evet, bilek ölçüme uyacak kadar ördüm. Tamamladım. Şimdi bitiş kısmında şöyle 6 tane kum boncuk aldım tekrar. Mavi boncuktan geçiyoruz. Karşıdaki turunculardan yukarıya dönüyoruz.
Aparat takacağımız yeri sağlamlaştırmak için içerisinden birkaç boş tur atarak geçiş yapıyoruz şöyle. İyice sağlamlaştıktan sonra düğümümüzü atıp ipimizi koparabiliriz. Şuraya boncukların arasına çekiyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle ipimizin olduğu aralığı alıyoruz iğnemizi alttan. Birkaç tur sarıyoruz. Burada düğümümüzü attık. Düğümden iki boncuk uzaklaştım. Burada ipimi kesiyorum. Aynı işlemi bu kısımda yaptığımızın aynısını buraya da uygulayacağız. Bunun için başta attığımız stop boncuğunu çıkarıyoruz. Baştaki stop boncuğunu şöyle çekerek çıkarıyoruz. Ve bu ipi iğnemize takalım. İğnemize taktık. Başta ayırdığımız ipi burada yaptığımızın aynısını, şurada yaptığımızın aynısını buraya da uyguluyoruz. 6 boncuk alıp içerisinden tur atıp düğüm atıyoruz. Tamamlayalım, aparatlarını takalım. Evet, tamamladım. Bilek ölçüme göre şöyle bu yaptığımız halka kısımlarına aparatlarımızı takacağız. Şuradaki iplerimizi yakacağız. Şimdi bu uzunlukta şuradan çelik tel alacağım. Aynı ölçülerde almaya dikkat ediyoruz. Şöyle çelik teli aldık. Bunun ucunu midye kapamayla şöyle kapatıyoruz. Ucuna da bit takıyoruz.
İçerisinden çıkmasın diye bitle kilitliyoruz. Benim kullandığım bitler 2 milimlik. Şöyle bakın. Sağlamlaştırdık. Şimdi buna kendi renginde boncuklardan dizeceğiz. Tek kalmasın diye. Şöyle ben açıp kutuya daldırıyorum. Şöyle bakın. Çok kolay diziliyor bu şekilde. Böyle daldırarak bir sıra düz dizim yapacağım. Düz dizim yaparken arasına belki farklı renklerden ekleyebilirim. Şimdi böyle bir tane düz dizim yapalım yanı için. Tasarımı tamamen size kalmış. İsterseniz içerisine farklı şeyler de atabilirsiniz. Bir tane bu şekilde hazırlayalım. Evet, şöyle bir tek sıra dizim yaptım. Hemen bitiş kısmını da aynen kapatıyoruz. Midyemi attım. Peşinden bir tane bit atıyorum. Bitimizi şöyle sıkıyoruz. Telimizin fazlasını kesiyoruz. Şu uç kısmını kıvırıyoruz çıkmasın diye. Ardından midyemizin kapaklarını kapatıyoruz şöyle. Evet, bir sıra düz dizim hazır. Bunu da bilekliğimizin yanına ekleyeceğiz. Bunların hepsini en son bir halkada birleştireceğiz. Bunu da ekliyoruz. Şimdi bir tane metal zincir görünümü istiyorum ben. Yanında şöyle gold. Buna şuradan mavi renkte bir nazar boncuğu eklemek istiyorum. Evet. Şöyle bir tane nazar boncuğu aldım.
Yine aynı ölçülerde şu içerisine bit girecek. Şöyle. Fazlasını zaten kesiyoruz. Göz kararı bir kobra zincir kestim. Yaptığınız bilekliğin ölçüsüne göre alıyoruz bunu. Şimdi ortasına nazar boncuğunu taktık. Kobra zincirin yanlarına şöyle 2 milimlik gold kristal ekliyorum. Sonra <clears throat> renk bütünlüğü olması için şuradan turuncu boncuklardan 3 tane sağına soluna ekliyorum. Şöyle bir ışıltı da katmasını istiyorum çünkü. Üçer tane ekleyeceğim. Çok da zinciri boncukla boğmak istemiyorum. Sade bırakmak istiyorum. Evet. 3 tane de bu yanına attım. Şöyle görüntümüz oldukça zarif oldu. Kapanma kısımlarına yine gold boncuk birer tane, bir buraya, bir buraya gönderdim. Şimdi ortada durması için, sabit kalması için yine birer tane bit gönderiyorum. Bunları sıkacağız ve bu dizdiğimiz boncukları ortaya sabitleyeceğiz. Şöyle bitlerimizi eziyoruz. Buraya akmasın diye boncuklarımız. Bu biti de buraya eziyoruz. Üçüncü bilekliğimiz de hazır. Şimdi bunun da aynen midyesini takıyoruz. İç bitini aldım. Zincirin ucuna takıp ezdim. Zincirde kaçma yapmaz. Bu şekilde takıp eziyoruz kobra zincire. Tekrar şöyle kapattım. Evet. Aynı işlemi bu kısmına da uygulayalım.